Yeni bir şey öğrendim misafirlerimden. Kardeşlerimden biri dedi ki, hocam Musab İbni Umeyr'in Medine-i Münevvere'deki başarısının sırrını biliyor musunuz? Düşündüm, taşındım, bilemedim dedim. Niye? Bugüne kadar birçok İslam tarihinden yazılmış kitaplar okudum ama Musab İbni Ümeyr'in efendim başarısının sırrını bir türlü çözemedim. Musab hafız değildi radıyallahu anh Efendimiz. Efendimizin mübarek sözlerinden bugün İmam Hatip okullarında ya da ilahiyatlarda ya da medreselerde okuduğu kadar belki hadis-i şerif de okuyup ezberlememişti. Müslüman olduktan sonra kaç tane ayet öğrendi, hadis-i şerif öğrendi tam bilemiyorum ama genç bir delikanlı. Bugün biz efendim gençlerimize o dönemde ne kadar görev verebiliyoruz o da ayrı bir şey ama Hazreti Musab'ı 20'li yaşlarda sevgili Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye öğretmen olarak gönderdi, davetçi olarak gönderdi. Bir yıl içerisinde 70 küsur kişiyle Mekke-i Mükerreme'ye ikinci Akabe Beyatına efendim iman etmiş mümin getirdi. Medine'de İslam konuşuluyor. Medine'de İslam'ın girmediği, duyulmadığı ev kalmamıştı. Hazreti Mus'ab'ın bu kadar başarısının sırrı neydi? Bugün ilahiyat fakültelerimiz var, medreselerimiz var, Kur'an kurslarımız var, vakıflarımız, derneklerimiz, tarikatlarımız, cemaatlerimiz, bu kadar efendim İslam'a hizmet eden kuruluşlarımız var. Ama bunca teknolojik imkanlarla Facebook'u, Twitter'ı, Instagram'ı, sosyal medyanın her cenahında varız. Bütün dünyada İslam konuşulması gerekiyordu. Hazreti Mus'ab'ın sırrına efendim sahip olabilseydik. Merak ettiniz mi? Hazreti Mus'ab'ın sırrı neymiş? Kardeşler ben de düşündüm, taşındım. Hatta şimdi karşılaştığım birçok arkadaşa soruyorum. Onların da zihninde bu soru iyice şekillensin ve cevabına odaklanalım diye. Hazreti Mus'ab'ın başarısının sırrını öğrenelim ki biz de inşallah ondan istifade edelim diye en sonunda buldum. O kardeşim de söylemişti. Sonra Diyanet'in yayınladığı bir kitapta da kaynağını da buldum. Elhamdülillah. Bir müftü yardımcısı kardeşim gönderdi. Hazreti Mus'ab'ın başarısının sırrı Ya Rabbi ihlasımı artır. Ya Rabbi ihlasımı artır. Ya Rabbi ihlasımı artır. Beni derinleştir bu konuda diye dua etmiş. Biz ne diyoruz? Ya Rabbi sözümüz anlaşılır eyle, nicelerini kazanmayı nasip eyle filan. Bunlar da güzel belki ama Önce bizden başlamakmış. Hira Nur Dağı'ndayız. Kardeşlerim, Efendimiz de burada nefsinden başlamadı mı? Günlerce burada tefekkür etmedi mi tek başına? Kainat ayetlerini okumaya çalıştı, kendini okumaya çalıştı ve sonunda Rabbinin vahyiyle kainat ayetlerini birleştirdi ve Abdullah'ın yetimi, Abdullah'ın yetimi alemlere rahmet oldu. Mekke'yi mükerreme oldu. Kuş uçmaz kervan geçmez şehir. Ramazan ayı 11 aya sultan oldu. Peki bu Kur'an bizim hayatımıza nazil olursa bizim değerimiz kaça katlanır? Rabbimiz Hazreti Mus'ab'ın ihlasından bizlere de nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.